23-29 Eylül tarihleri arasında kutlanan Ahilik Haftası dolayısıyla Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Tören anıta çelenk sunumu ile başladı, ardından saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı okunmasıyla devam etti. Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüb Güler ise haftanın çeşitli etkinliklerle kutlanacağını belirtti.
Esnafımız için çok önemli bir haftadır. Onun için bugün haftamızı kutlamak için önce çelengimizi koyduk. Vali Bey, Büyükşehir Belediye Başkanlığı ziyaretlerimizi yapacağız. Esnafımızın ziyaretlerini yapacağız. Hafta sonuna kadar programımız devam edecek.
Gündeme dair bazı açıklamalarda bulunan Güler, ekmek zammı gibi konularda sıkıntı yaşadıklarını, ekmeğe sıkılarak, üzülerek zam yaptıklarını söyledi.
Şimdi esnaf olarak derken bizim bölüm bölüm esnaflarımız var. Şoför esnafımız var. Onların sıkıntıları ayrı. Fırıncı esnaflarımız var ayrı. Örneğin şimdi bir fırıncılardan bahsedersek en önemli gıda maddesi ekmektir. Halkımız için de bu önemli bir gıda maddesidir. Ama tabii ki bunun altında ezilen bizler oluyoruz. Bir zam yapmaya kalktığımızda en sıkıntılı ekmek zammı oluyor. Çünkü un fiyatları arttığında, yakıt fiyatları arttığında biz de mecburen ekmeği belli bir seviyeye getirmek durumunda kalıyoruz ama sıkılarak, üzülerek yapıyoruz bunları. Yapmak kolay değil bizim için bu zammı. Efendim şoför esnafımızın problemleri oluyor. Bunları genelde bizim problemlerimiz yerelle çözüyoruz.